Merhabalar, bugün Artzone Outline Chrome Marker setini inceleyeceğiz. Set su bazlı ve kokusuz on iki adet kontürlü kalemden oluşuyor. Kalemler parlak ve örtücülüğü yüksek mürekkep içeriyor. Kalemlerin her biri iki milimetre değiştirilebilir uca sahip. Bu set metalik renkler seven ve yazı çalışmalarına farklı bir hava katmak isteyen herkes için çok uygun. Seti ister yazı çalışmalarınızda, ister doodle, tebrik kartı ve benzeri sanatsal çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. En iyi sonuç için beyaz ve kalın kağıt tercih edebilirsiniz. Sadece metalik bir görüntü istiyorsanız siyah kağıt gibi koyu zeminler ve hatta ahşap, taş, karton gibi sert zeminler tercih edebilirsiniz. Kalemi her kullanımda çalkalamalısınız. Kalem ucunu sert bir zemine dik bir şekilde bastırmanız mürekkep akışını sağlayacaktır. Set içinde yer alan renklerse bu şekilde. Bu seti hobi yirmi dört nokta com'dan satın alabilirsiniz. hobi yirmi dört nokta com'a girip arama çubuğuna dört yüz on altı yüz altmış bir ürün kodunu yazarak ürünün satış sayfasına ulaşabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Daha fazla ürün tanıtımı için takipte kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.